Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhabalar. Size bu videoda Japonya seyahatinden sonra aldığım ürünleri göstermek için yeni bir video çekmek istedim. Bu videomuzda aldığım ürünleri fiyatlarıyla, güncel halleriyle ne kadar aldığımı vesaire sizle paylaşacağım. Öncelikle orada gümrükle ilgili şöyle bir yanılgıya düştük biz. De aldığımız ürünleri orada e, havalimanında gümrüğe gösterecekmiş gibi hareket ettik. O yüzden kutularını vesaire hiçbirini açamadık. E, yani tedirgin olduk normal olarak çünkü ilk defa gittiğimiz bir biz de hiçbir ürünü açmadık ve e, havalimanına gittik. Bu da bizim e, ürünlerimizle beraber valizlerimizde, elimizde çok fazla yer kaplamasına neden oldu. E, Önce çalışanlara sorduk. Çalışanlar bize pasaporttan sonra bunların olduğunu söyledi. E, Yani önce bir hani tamam dedik, o zaman hiçbir şey açmadık, iyi ki açmamışız dedik. Daha sonra orada alışveriş yapan kişilere sorduğumuz zaman böyle bir şey olmadığını söylediler. Hatta gözümüzün önünde aldıklarını açtılar. Ayakkabı alan bazıları ayakkabılarını giymişti vesaire. Biz de hani o zaman dedik bu kadar eziyeti biz niye çektik? Gümrükle ilgili dediğim gibi orada herhangi bir gümrük e, deklare vesaire yapmıyorsunuz. Yani bize hiçbir şey sormadılar. Yani biz de sizlere böyle bir bilgi e, sunalım dedik. E, çünkü bununla ilgili internete yazdığımız zaman da e, çeşitli bilgiler var. Bazıları gümrük, gümrük bakıyor diyor, bazıları gümrük bakmıyor diyor. O yüzden biz de böyle bir çelişkiye düştük. Sizler de çelişkiye düşmeyin. Ee, şöyle alışveriş yaptığınız zaman sizlere şöyle bir kağıt gösteriyorlar genelde. Bu kağıtta ya tax free almak için beş bin beş yüz yen ve üzeri alışveriş yapmanız gerektiğini söylüyorlar öncelikle. Ee, eğer yapmazsanız normal fiyattan alıyorsunuz. Ee, bunu veriyorlar. Bunda da şey yazıyor işte, ürünlerinizi açmayın, havalimanında kontrol edecekler, fişlerinizi de saklayın, gösterin diyorlar. Biz de tabii bunları söyleyince dedik ki de ciddi bir şey var herhalde bu işte. Tamam dedik. Aynı şekilde sakladık. Bu kağıda eve kadar geldi yani o sebeple. Termoslardan başlamak istiyorum. Ee, hangisiydi? Ha, Stanley termos. Şimdi e, dediğim gibi fişleri saklamıştık. Hazır yapmışken böyle bir videoda e, sizlere fiyatlarını söylemek istiyorum. E, tax free ile fiyatı, bir tanesinin fiyatı e, üç bin sekiz yüz yen. Siz güncel kurla isterseniz hesaplayabilirsiniz. E, iki tane aldık. E, üç bin sekiz yüz yen e, tanesi. Kenara koyalım. İkinci e, olarak e, Japonya'ya gitmişken şöyle bir hatıra Starbucks bardağı almak istedik. Bu Starbucks bardağına da e, ne kadar vermiştik? Bunu yazmamışım. Buna biz ne kadar verdik? Bir hatırlıyor musun sen?
iki yüz elli.
otuz T L ama.
T L.
Aynen.
O kadar ucuz değildi ya.
Ucuzdu. O yüzden aldım. Çünkü Türkiye'de pahalı bardaklar Starbucks'ın.
Ne kadar denk geliyor yani?
Bakalım hesaplayalım.
Sanki böyle iki bin altı yüzlerde falan, iki bin altı yüz.
Bir saniye.
Yani beş yüz liraya falan denk geliyor tahminim. iki bin altı yüzden.
bin yedi yüz yen falan.
bin yedi yüz yen mi?
Aynen. üç yüz üç yüz üç yüz elli arası aldım.
Tamam, dört yüz diyelim biz buna. <laughs> Çünkü öyle bir şey hatırlıyorum, şey olmasın. Yanlış bilgi olmasın. Arkadaşlar şöyle bir Starbucks'tan bardak aldık. Bu bardakta işte Japonya'dan bir anı olarak üstünde Japonya e, simgeleri, işte Fuji Dağı, e, sushisi, sumosu, balıkları vesaire böyle bir ürün. Al. İçinde bir şey yok. Ya, porselen bardak ve çok güzel yani.
Porselen bardak bir de. Kaliteli.
Biz çok beğendik. Fiyatı bakayım yazmıyormuş üzerinde. Bu böyle bir ürün. Ee, yarı yarıya neredeyse fark ediyor. İkinci olarak şöyle küçük olarak kendime aldığım bir havacı olarak, uçak meraklısı olarak şöyle Japon Hava Yolu'na ait bir maket e, uçak. Yani iki bin beş yüz yeni aldım. Bunu kenara koyalım şöyle. Ee, daha sonrasında neyi gösterelim? Şunu gösterelim arkadaşlar sizlere. Bunun fiyatı da sekiz yüz elli dokuz yüz civarında bir fiyata aldık. PlayStation beşin şarj standı. Şöyle bilgisayara geleyim. <laughs> PlayStation falan en sona bırakayım. Bunu da Asus bilgisayar. Bunun da fiyatı, bunun özellikleri falan. Bunu ne kadar aldık?
Asus'un yeni çıkan modellerinden biri.
Aynen. Asus bilgisayarın fiyatını tax free üzerine konularak yüz on sekiz bin yene almışız arkadaşlar. Asus bilgisayarı. yüz on sekiz bin yen. Siz güncel kuruyla hesaplayabilirsiniz isterseniz. Bunu da şöyle kenara koyalım. Şimdi sıra GoPro'da. Böyle bir e, sete ihtiyacım oluyordu. Çünkü bunun içinde ışıklandırma, mikrofon e, vesaire hepsi var. E, bu işime yarayacak mutlaka. Kullanacağım bunu gittiğim yerlerde videolarımda. Bunun e, fiyatı da ne kadar almışım arkadaşlar bunu? E, taksi ile beraber sekiz bin yene denk geliyor. Yani siz bunları güncel kuruyla hesaplarsanız en azından sizin gittiğiniz dönem ya da zaman farklı olabilir. O yüzden ona göre hesaplayabilirsiniz bunun fiyatını. Şimdi sıra AirPods'a gelelim. AirPods'un üçüncü nesil bir kulaklığı bu. Şimdi bunun fiyatı neydi? altı bin yendi değil mi? Evet. yirmi altı bin yene aldık arkadaşlar bunu. yirmi altı binde yani bu neredeyse iki buçuk üç bin lira falan fark ediyor fiyatında. Sıra AirPods Max'e geldi. Bu da yine son dönemde herkesin kullandığı bir ürün. Bunu direkt açıp göstermek istiyorum size. Bunu açtım çünkü merak ettim. Şöyle bir ürün rengiyle.
Şöyle göstereyim size. Ee, bunun fiyatı da arkadaşlar e, yetmiş yedi bin yene geliyor. E, tax free'si ile beraber. Bu şekilde gösterdik. Şöyle bunu koyalım. Yani içinde bir de kablosu var. Şarj kablosu. Bunu yerine koyalım. Şöyle kapatalım. Apple'dan bir şey alacak, önce kendi mağazasına bakın. Daha sonra ya sakız Allah rızası için bir <laughs> sal ya. Önce kendi Apple mağazasına uğrayın. Daha sonra Yodobashi Kamera'ya PlayStation'a geldik. PlayStation beşi tek kollusu C D'li ve dijital olarak aldık. Tax free ile beraber altmış bin yene denk geldi. Ee, onu da dediğim gibi güncel fiyatla siz hesaplarsanız daha iyi olacaktır. Ayakkabıları göstermek istiyorum size şimdi. Şöyle New Balance'ın ayakkabılarından aldık.
Şu gözükmüyor ama.
Ayakkabıların fiyatını da size modelleriyle beraber söylemek istiyorum. Şunları bir kenara koyalım arkadaşlar. Bunların işleri bitti. Bu neymiş? Alpen. Evet, Alpen. doksan altmış modeli New Balance'ın. Şöyle modelini. Arkadaşlar bunun e, Japonya'daki fiyatı yirmi bin yen. E, Türkiye'de neredeyse yarı yarıya denk geliyor. Kenara koyayım. E, daha sonrasında e, yine iki tane şöyle modeli ne? yedi yüz yirmi beş modeli. Ne kadardı? Fiyatı toplam yirmi bin yen. Arkadaşlar yirmi bin yen etti ikisinin toplamı. Bu, bunun modeli beş yüz yetmiş dört ile beraber yirmi bin yen ediyor arkadaşlar New Balance. Yani o ayakkabılar neredeyse yarı yarıya fark ediyor. Bunları biz nereden aldık onları söyleyeyim size. E, Akihabara'da bulunan e, Japonya'nın en büyük alışveriş merkezi e, Yodobashi Kamera'dan aldık bu ürünleri. E, siz tabi farklı yerlere bakabilirsiniz. Orada Bic Camera e, vesaire o mağazalar da var. Oralardan alabilirsiniz. E, New Balance'ları da e, şeyden aldık. Bu New Balance'ı e, Harajuku bölgesinde olan New Balance mağazasından aldık. Diğer New Balance'ları da e, Shinjuku'da e, Alpen Tokyo isimli bir mağazadan aldık. Orası bayağı büyük bir yer ve herkes tarafından biliniyor. E, mağazanın içinde de genelde hani yabancı turistler ve Türkler vardı. Onlar da çok fazla alışveriş yapmaya geliyordu oraya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.